Hayat bazen beklenmedik darbelerle bizi sarsar. Ayağa kalkmak, yeniden başlamak ve her şeye rağmen devam etmek ise en büyük mücadelemizdir. on dokuz Ekim bin dokuz yüz doksan bir'de Oakland halkı da böyle bir sınavla karşı karşıya kaldı. Oakland yangın fırtınası olarak bilinen bu felaket yirmi beş kişinin hayatını kaybetmesine, yüz elliden fazla insanın yaralanmasına ve binlerce kişinin evsiz kalmasına neden oldu. Bu felaketten etkilenenlerden biri de oyun geliştiricisi Will Wright'tı. Yangında evini kaybeden Wright, yeni bir ev ararken taşınma sürecinin ve günlük hayatın küçük detaylarının aslında ne kadar karmaşık olduğunu fark etti. İşte tam da bu deneyim milyonlarca satacak ve oyun dünyasında devrim yaratacak bir fikrin doğmasına neden oldu. Bugün hepimizin bir şekilde duyduğu veya oynadığı The Sims serisinin nasıl geliştirildiğini birlikte keşfedeceğiz. Eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi, abone olup çanı açmayı ve sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Bölüm bir. Will Wright kimdir? yirmi Ocak bin dokuz yüz altmışta Atlanta, Georgia'da doğan Will Wright, Louisiana Eyalet Üniversitesi'nde eğitim aldı. Küçüklüğünden beri stratejiye ve simülasyonlara ilgi duyan Wright, özellikle Panzer Blitz adlı masa oyununa hayrandı. Mezuniyetinin ardından programlama alanında kendini geliştirdi ve oyun dünyasına adım attı. bin dokuz yüz seksen altı yılında oyun sektörüne ilgi duyan yatırımcı Jeff Brown ile tanıştı. İkili bin dokuz yüz seksen yedide Maxis Oyun Stüdyosu'nu kurarak büyük bir serüvene atıldı. bin dokuz yüz seksen dokuzda ise Wright'ın en büyük projelerinden biri olan SimCity piyasaya sürüldü. Şehir kurma ve yönetme simülasyonu olan oyun bir milyonun üzerinde kopya satarak büyük bir başarıya ulaştı. Bu rakam o dönem için inanılmaz bir satış başarısıydı ve SimCity hem Will Wright'a hem de Maxis'e birçok ödül kazandırdı. Bu başarının ardından sim earth, sim ant gibi birçok farklı sim temalı oyun geliştirildi ve Maxis simülasyon oyunlarıyla dikkat çeken bir stüdyo haline geldi. Ancak işte tam bu sırada Will Wright'ın hayatını kökten değiştirecek o trajik olay yaşandı. Oakland yangın fırtınası sırasında evini kaybeden Wright, bu felaketin ardından yepyeni bir oyun fikri üzerine düşünmeye başladı. Bölüm iki. The Sims tarihçesi. Will Wright, The Sims'i geliştirmeye başladığında oyunu ilk olarak ev taktikleri, deneysel evcil simülasyon gibi teknik bir isim vermeyi düşündü. Daha sonrasında Dollhouse yani bebek evi ismi üzerinde durdu. Ancak bu ismin oyunun kapsamını tam olarak yansıtmadığını fark etti. Sonunda daha önce geliştirdiği SimCity'den ilham alarak oyunun adını The Sims olarak belirledi. Proje Maxis'e sunulduğunda başlangıçta pek ilgi görmedi. O dönemde aksiyon ve F P S oyunları popülerdi ve bir ev simülasyonu fikri riskli bulunuyordu. Ancak Wright fikrinden vazgeçmedi ve projeyi Electronic Arts'a sundu. E A bu yenilikçi konsepti beğendi ve Şubat iki binde oyunun dağıtımcılığını üstlendi. The Sims piyasaya sürüldüğünde büyük bir başarı elde etti. Metacritic'te doksan iki puan alarak yaratıcılığın gücünü kanıtladı. Oyun dünya çapında milyonlarca kopya satarak büyük bir etki yarattı. Bu başarının ardından on dört Eylül iki bin dörtte The Sims iki piyasaya sürüldü. Oyun serinin başarısını devam ettirdi ve doksan puanlık derecelendirmesiyle dikkat çekti. Gelişmiş yapay zeka, yaşlanma sistemi ve genetik özellikler gibi yeniliklerle simler daha gerçekçi hale geldi. Ayrıca oyun tamamen üç D grafiklere geçti ve sayısız ek paketle zenginleştirildi. Haziran iki bin dokuzda çıkan The Sims üç serinin zirvesi olarak kabul edilir. Açık dünya sistemi sayesinde oyuncular kasabada özgürce dolaşabiliyor ve çevreyle daha derin etkileşimlerde bulunabiliyorlardı. Simlerin tepkileri daha detaylıydı ve oyun serinin en başarılı yapımı olarak büyük övgü topladı. E A bu oyunla milyonlarca kopya satarak büyük kazanç elde etti. Ancak The Sims dört serinin bu başarılı gidişatını sekteye uğrattı. Teknik açıdan geliştirilmiş animasyonlar ve detaylı sim davranışları takdir toplasa da açık dünya sisteminin kaldırılması büyük tepki çekti. Serinin önceki oyunları seksen beş doksan puan aralığında değerlendirilirken The Sims dört ancak altmış yetmiş puan seviyelerinde kaldı. Tüm bu olumsuz yorumlara rağmen The Sims dört E A'in en çok kazandıran oyunu oldu. bir milyar dolardan fazla gelir elde etti ve toplamda otuz ek paketle sürekli genişletildi. iki bin yirmi ikide oyunun ücretsiz hale getirilmesi E A'in genişleme paketleriyle kazancını arttırma stratejisinin bir parçasıydı. Peki The Sims'in geleceği ne olacak? Will Wright'ın temellerini attığı bu ikonik serinin yeni bir oyuna devam edip etmeyeceği hala belirsiz. Project Rene adlı gizemli bir projenin yeni bir Sims oyunu olduğu düşünülse de E A şimdilik The Sims dördü desteklemeye devam edeceklerini belirtti. Ancak artık The Sims'e sağlam bir rakip çıkması gerektiği ortada. iki bin yirmi beş yılında çıkmasını beklediğimiz inZOI belki de E A'in rahatlığını bozacak ilk oyun olabilir. Çünkü rekabet yoksa gelişim de olmaz. Sims hayranları olarak yıllardır oyuncuların yaptığı modların resmi ek paket adı altında satılmasından hepimiz sıkıldık. Belki de artık bu serinin gerçekten taze bir nefese ihtiyacı vardır. The Sims sadece bir oyun değil, yıllardır milyonlarca insanın yaratıcılığını konuşturduğu, hayallerini inşa ettiği ve kendini ifade ettiği bir dünya oldu. Kimimiz mükemmel aileler kurup mutlu sonlar yaşattık, kimimiz ise havuz merdivenlerini kaldırarak simlerimize acımasız kaderler yazdık. Ama ne olursa olsun hepimiz bir noktada The Sims'in büyüsüne kapıldık. Will Wright'ın bir felaketten doğan fikri oyun dünyasında devrim yarattı ve bugün hala milyonlarca kişi tarafından oynanıyor. Ancak serinin geleceği belirsiz. Oyuncular E A'in artık yenilikçi bir adım atmasını ve seriyi ileriye taşımasını bekliyor. Peki The Sims beş veya Project Rene gerçekten devrim niteliğinde bir yapım olacak mı? Yoksa E A bildiği yoldan gidip yine ek paketlerle mi ilerleyecek? Bu soruların cevaplarını ancak zaman gösterecek. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, abone olup çanı açmayı ve diğer sosyal medya hesaplarımı da takip etmeyi unutmayın. Arada bu tarz çerezlik oyun tarihi içerikleri yapmayı seviyorum. O yüzden mutlaka içerik önerilerinizi yoruma yazın. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoya dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.